Nihayet.
Simay nerede?
Al götür şunları, istemiyorum artık evimde.
Simay nerede dedim sana?
Sen bırak artık nerede olduğunu. O benim sorumluluğumda.
Sen kim, sorumluluk kim be?
Bağırışmayın, evimde olay istemiyorum.
Çıkın dışarıda tartışın. Dur heyecanlanma sen. Bir sakin ol dur. Bak Refik Bey. Simay benim karım. O sizden çıktı artık. Anlaşıldı mı? O benim sorumluluğumda.
Ben şu valizleri alayım.
Evet al, hiçbir şey kalmasın burada, istemiyorum.
Şş, tamam. Alıyoruz zaten.
Kuru sözlere karnımız tok. Kızı bize teslim edeceksin, anladın mı? İşte o kadar.
Artık onu affetmek yok demediniz mi? Bundan sonra ancak cenazesi gelir demediniz mi? Ben sizi bile bile nasıl teslim edeyim onu? Hı? Ben kalleş değilim. Ben dönekte değilim. Ben ona bir söz verdim. Verdiğim sözü de sonuna kadar tutarım.
Niye görüştürmüyorsun? Neden saklıyorsun kızı? Bize söyleyeceklerinden mi korkuyorsun?
Benim bir şeyden korkum yok. Ona yapacaklarınızdan korkarım ancak. Babası silah çekti be kızına. Gözünü bile kırpmadan ateş etti. Simay'ın kılına zarar getirtmem. Bunu böyle bil. Sen bana Simay sahipsiz değil demiştin. Asıl Simay şimdi sahipli. Simay'ı huzursuz eden kim olursa olsun. Bak söylüyorum. Kim olursa olsun karşısında beni bulur. O kadar. Ali. Şunlara yardım etsene babacan. Devam et. Hayırlı akşamlar.
Güney hedefine ulaşmak için rahatlıkla insan harcayabilir.
Öyle bir yapısı vardır onun yani.
Çıkarcı. Kuzey öyle değildir ama. Deli de olur ama güven verir o insana. Çünkü bir söz verdi mi tutar. Yaptığının arkasında durur. Fedakardır. Sağlamdır o. Adam gibi adamdır yani. <laughs> Ben de kime ne anlatıyorum canım? Sen zaten tanıyorsun artık Kuzey'i.
Geldi.
Durun, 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 durun. Ne olur ne olmaz. Kim o?
Benim. İyi akşamlar.
Ne oldu?
Yok bir şey. Gittik konuştuk. Bir sıkıntı yok yani. Eşyalarını da getirdim arabada.
Gelsene.
İyi. Yok ya biz gidelim. Şey bekliyor. Ali arabada bekliyor da.
Çantamı alıp geliyorum.
Tatlı yapıyordum kızlara. Ama neyse gidelim diyorsun madem.
Gelsene Ali.
Dur, dur, dur yardım edeyim sana. Kolunu acıtma.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ ol Cemre.
Görüşürüz.
Sen bin geliyorum ben, sen bin. Yani Gülten Hanım kusura bakmayın, sizi de bu işin için şey yaptım, çektim ister istemez.
Girdik artık bir kere, ne yapalım? Önemli değil, üzülme. Ama bu kızı da üzme, olur mu? O seni her halinde sevmiş belli. Seni sen olduğun için seçmiş.
Bak, ailesine çok büyük bir yanlış yapmış. Sana güvendiği için. Onun güvenini boşa çıkartma, olur mu? Bu yanlışı düzeltmek de senin elinde. Yeter ki sen özelliklerini kaybetme. Bakma sana kızarım mızarım ama <laughs> severim de. Cemre de seni kardeşi gibi sever. Gözünü karartıp bir işe kalkışmışsın. Hayırlı uğurlu olsun. Bak, bundan sonra başın sıkıştığında benim de yanında olduğumu unutma, olur mu?
Ya, yani teşekkür ederim. Sağ olun. Vallahi.
Hadi hadi. Bekletme karını.
<laughs> İyi akşamlar.
Güle güle. Tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Evdekiler esip gürlemiş belli. Ne yapayım? Birinin destek olması lazım. Handan Hanım'a da savaşı ilan etmiş gibi oldu ama. Ay. Eyvahlar olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.